Aşağıdaki grafik bir firmanın iki bin on iki iki bin on altı yıllarını kapsayan dönemde alıp sattığı bir ürünün alış ve satış fiyatlarını göstermektedir. Buna göre firmanın hangi yılda bu üründen elde ettiği kar oranı en fazladır? Burada kar oranları değişik olabilir. Mesela on T L'ye almışımdır, kırk T L'ye satmışımdır. Kar oranım yüzde üç yüz olur. Buraya dikkat etmeniz lazım. Yani fiyatlar yüksek, kar fiyatım da yüksek gözüküyor diyerek direkt atlamamaya çalışalım ve hepsini yapmaya çalışalım. iki bin on iki yılına baktığım zaman seksen T L'ye aldığım malı yüz T L'ye satmışım. Yani yirmi T L kar elde etmişim. yirmi bölü diyorum maliyet. Maliyetim de seksen T L olduğu için seksene bölüyorum ve yüzde çarpıyorum. yüzde sekseni mi sadeleştireyim veya yirmi ile sekseni sadeleştirip bire dört yazayım. dört ile de yüzü sadeleştirip yirmi beş yazınca yüzde yirmi beş olarak iki bin on iki yılında elde ettiğim kar oranını buluyorum. iki bin on iki. iki bin on üç yılına bakıyorum. yetmiş T L benim kar miktarım var bir üründen. Maliyetim de ne kadarmış? yüz T L'ymiş. Çarpı yüz yapıyorum ve yüzde yetmiş olarak kar oranımı bulmuş oldum. Buraya da yüzde yetmiş yazalım. Hatta hepsinin üstüne yazalım bu kar şeylerini. Buraya da yüzde yirmi beş şeklinde yazdık. iki bin on dört yılına geldiğim zaman yüz T L'yi satmışım, altmış T L'yi almışım, kırk T L benim kar miktarım vardır. kırk bölü diyorum altmış çarpı yüz yapıyorum. Buraları sadeleştiriyorum ikiye üç ve buradan da yüzde iki yüz bölü üç olarak buluyorum. Tam sayı çıkmadığı için bu şekilde yazdık. yüzde iki yüz bölü üç. Daha fazla karışıklık olmasın diye kalemimin rengini değiştireyim. iki bin on beş yılına baktığım zaman yirmi T L olarak görüyorum. yirmi bölü maliyetim, maliyetim de yüz elli T L olarak görüyorum. yüz elli çarpı yüz yapıyorum yüzdelik olarak sorduğu için ikiye üç yazdım. Ne oldu buradan da yüzde kırk bölü üç olarak bulundu. Buraya da yüzde kırk bölü üç şeklinde yazdım. iki bin on altı yılına da bakalım. iki bin on altıda, iki bin on altıda kırk almışım, seksene satmışım, kırk T L kar getirim var. kırk T L maliyetim de kırk T L olduğu için bir de yüzde çarpıyorum. yüzde yüz kar elde etmişim diyebilirim. Burada gördüğünüz en büyük oran hangisinde? iki bin on altı yılında gördüğünüz gibi maliyetim düşük olduğu halde en yüksek getiriyi bu yıldan elde etmişim. Cevabım nedir? iki bin on altı seçeneğidir. Diğer sorumuza geçebiliriz.